Balıkesir Emniyet Müdürlüğü Toplum Destekli Polislik Şube Müdürlüğü koordinesinde ve Milli Eğitim Müdürlüğü Gençlik Hizmetleri ve Spor Müdürlüğü ile Çocuk Şube Müdürlüğü tarafından hayata geçirilen Güvenli Hayat ve Güvenli Gelecek için Çocuk ve Gençler Sosyal Koruma Destek Programı projesi kapsamında Büyükşehir'in Parlayan Yıldızları açılış programı gerçekleştirildi.
Geleceğin güzide gençleri, Büyükşehir'in Parlayan Yıldızları projesi açılışına hoş geldiniz.
Projeyi hazırlayan kurum temsilcilerinin ve velilerinin de katıldığı açılışta proje hakkında bilgi verildi.
İl Emniyet Müdürlüğü, Toplum Destekli Polislik Şube Müdürlüğü Sekreteryalığında, İl Milli Eğitim Müdürlüğü, Gençlik Hizmetleri ve Spor İl Müdürlüğü ve Çocuk Şube Müdürlüğü ile beraber koordinasyon sağlanarak ilimiz Sakarya Mahallesi'nde bulunan Mehmet Azman Çavuş Ortaokulu'ndan 15 öğrenci, Toygar Mahallesi'nde bulunan Fatih Ortaokulu'ndan 5 öğrencinin katılımı ile 2014-2015 yılı eğitim öğretim döneminde Güvenli Hayat ve Güvenli Gelecek için Çocuk ve Gençler Sosyal Koruma ve Destek Programı ÇOGEP kapsamında Büyükşehir'in Parlayan Yıldızları Projesi 12-16 yaş grubu 20 öğrencimize 2 aylık futbol eğitimi düzenlenmesine karar verilmiştir.
Ardından Fatih Ortaokulu'ndan 5, Mehmet Azman Çavuş Ortaokulu'ndan 15 öğrenciye malzeme dağıtıldı.
Müdürüm böyle bakalım. Buradayız.
Malzeme alan öğrenciler KRT Haber'e duygularını dile getirdi.
2 ay boyunca haftada 8 kere oynuyoruz.
Sen futbol oynuyor musun? Malzemelerini de aldın.
Aldık ama.
Başka sen neler söyleyeceksin? Malzemeler geldi.
Çok mutluyuz.
Evet.
Oynamak için. İleride belki büyük sahip futbolcu olabiliriz.